Türkiye'ye örnek olan Samsunlu berberler on beş yıldır hafta tatili uygulaması yapıyor. Pazar günü açılmayan berberler sadece damatların tıraşı için özel izinle saatlik açılabiliyor. Ancak bu yıl bir Mayıs Pazar gününün bayram arifesine gelmesi nedeniyle istisnai olarak berberler pazar günü dükkanlarını açabilecekler.
on beş yıldan beri tatil yapıyoruz ama Ramazan pazar o geldiği için bu pazar açığız. Bütün meslektaşlarım, meslek arkadaşlarım açık. Vallahi inşallah bekliyoruz. Bütün meslektaşlarımız iş yaparız. İş yaparlarsa seviniriz yani.
Pazar günleri normalde kapalıyız ama bayrama pazar günü denk geldiği için mecbur şu anda çalışmak zorundayız.